Kaçabiliyorum çok. Çok kaçayım anla.
Oo. Ne kadar kaçıyorsun?
Sus. Bak araba eremeye beni. Araba startla çekiliyorum böyle arabayla bir. Araba yenemeye beni.
Geçemezsin araba.
Ne? Vallahi bak Allah yukarıda bana e yüreğime koyayım yüreğime bak. Bak vallahi. Limoni mi starta çekiliyorsa hem bir çekiliyorsa. O yapana kaskonuza ben gittim.
Ama nasıl araba o? Şey olmasın, Lada, Lada olmasın o araba.
Ama yok bile be. Onaşma da.
Nasıl araba o? Bugatti mi ne o?
O Bulgar araba vardan de. Ama Samuçi
Bulgar araba. Ama Bulgar arabası mı var?
ya. Четворка, четворка golf.
Golf.
Dörtlü четворка.
Golf Bulgarlar mı golfü yapıyor?
Ya. Elbet.
Aa, ben ne için bileyim German, German firması o.
Bir German firması, naş German firması olacak. Koytu izvuşu.
Golf demek ki Bulgar firması öyle mi?
Elbet.
Hakkı senden öğreneyim bilmezdim ben.
Да се живи здраво за розата, приятели. Vallahi bak sana dedim neye yaman seni ben arkadaş. Yok fayda konuşayım da bileyim sana.
Aga ben anlamayım çok arabalardan ama Golf'u ben bileyim German firması.
Ne?
Hani. Ama sen değilsin. Golf'u yapıyor bizim Bulgarlar, Bulgar firması bu Golf.
E, Bulgar'da niye nasıl? O dir German'dan bu Golf.
Не му плаща внимание. Какво внимание бе?
За Golf. Ama çocuk dil öleninden var.
Не билейм, ба, да, биле аз го.
Hayır hayır.
Aga kim o aga?
Какво внимание?
Plemennik, plemenniğim benim.
Ne düğme mi istiyor beni ne istiyor?
Aa, ama yok var.
Ти, за...
Yok bile bir şey var.
Ти защо говориш така?
Aga yapmasın öyle ben korkak insanım.
Aa, ama bir şey kötülük demedik var. Cansın var.
Aga sen o arabayı demek ki starta alıyorsun öyle mi?
Elbet. Elbet.
Sen starta geçiyorsun bu Golf'u.
Geçiyorum. Vallahi geçiyorum.
Kaç beygirsin sen aga?
<laughs> Ben bilmem kaç beygirim ama az. Bak ne yapıyor var ona. Viş.
Не, онда е Да не искаш.
Ama това е много човек. Това е шампион ба човек. С четирийсет километра бягам, брат.
Aga sen
kırk beşle kaçıyorum. kırk beşle bak vallahi sana. С четирийсет и пет.
sen demek ki aga yüz elli beygir varsın.
Yok yüz elli var. Ben de hep sana nikah kaçıyorum ben. Ben güveniyorum kendime, anladın mı? Ben güvenmesem kaçmayacağım.
Yeter yeter on beş on altı sene oldu tutar.
<clears throat> E, това е...
Bunu anlatıyor da.
Aga seni şey hani radar tutuyor mu seni?
Ne bu kadar?
Şey var.
O su, sut var var.
Radar.
Bilmiyor musun bunu?
Te sut var var.
Ne?
E neye?
Kamera köyünü koy.
E ka, faşlatma kamerasını koy pot. Faşlatma.
Globa iyisin mi?
Hayır. Ceza yapma var bana.
E bu kadar kızla gidiyorsun. Nasıl ceza yapmalı?
Ya nasıl?
Nasıl polis?
Ben olmayayım arabaydayım. Ben arabaydamayım.
E sen iyisin.
Sen de kafanı çalıştır bu arkadaş.
Sen de hızlı gidiyorsun. Katsan bile birisini ol.
kırk beş yıl kaç?
Ama birisini olursaydın o zaman bilirsin mi ne yapacaksın alemi?
Ama ben biliyorum ama. Ben sana diyeyim aşağı yukarı.